Bu uyum dilinden ki bu hükümet kendisini uyum hükümeti diye ilan ediyor bugünkü gazetelerde var e, sabah gazetesinde ve yeni şafakta da var yani onlar da bu uyum diyorlar hep e, bu hükümet uyumu sağlayamaz çünkü başındaki adama uyum sağlamak için onun her istediğini yapmak demektir fakat bu zatın istediklerini ne kendileri biliyor. Ne de millet biliyor. Bu vatandaşın istediklerini bilse ona göre uyum yapacak. Bugün istediği yarın değişiyor. Değişecektir de. Başka türlü de olmaz yani. Metodu düşünürseniz böyle bir insanın belli bir fikri, belli bir planı devamlı olarak aynı tutması ve onun araçlarını da aynı tutması söz konusu değildir. Yani davamız davanızdır davanız davamızdır diyen insanlar o davanın ne olduğunu bilmiyorlar aslında. On devamlı olarak onun peşinden koşmak isteyeceklerdir ama koşamayacaklardır. zaten tek adam rejiminin de sonucu budur. Yani yüzlerce sadrazam gelip geçmiştir Osmanlı idaresinde. onlarla yani artık Padişah'la Sadrazam'ın arasındaki uyum tercihi Sadrazam'a aitti. değil, Sadrazam zaten gelirken kabul ediyor ki ben buna uyacağım. Ama uyamamıştır birçokları, kelle kelle tepside gitmiştir malum şekilde. Burada da bence yarın olabilir ama bir sene sonra olabilir. Eğer bu rejim devam ederse uyum sağlanacak başbakan icat edilemez. Onu söylemek istiyorum. Kim olursa olsun. Yani Binali deniyor ki işte 15 seneden beri beraberler. Tamam olabilir ama bu devam etmeyecek bir şeydir diye düşünüyorum.